Herkese Kazee firmasından merhabalar. Ben Irade. Bugün size yeni gelen modellerden göstermek istiyorum. Yeni trikomuz şöyle kolları nakışlı. Şöyle yakından böyle detaylı göstereyim size. Şöyle nakış taşlı gördüğünüz gibi. Şöyle iki tarafından iki kolunda dantelli taşlı ve yakası biraz dik yaka ve beden olarak size hemen söyleyeyim. M, L, XL, 2XL. Sadece iki rengi var. Siyahlı, beyaz. Şöyle. Buna bayıldım. Çok güzel bir model. Çok şu taşlara bakın. Ve bisiklet yaka. Kolları kısa kollu böyle düşük kol. Beden olarak M, L, XL sadece iki renk var. Siyahla ekru rengi. Ekru tam çok güzel. Bir de yeni gelen Amerikan modellerimiz çok güzel bunlar. Kollarında taşlar detaylı. İki kolunda böyle kaplan taşlı işletme ve önünde şöyle bir çok güzel bir arkası da hiçbir şey yok. Beden olarak bunlar L, XL, 2XL. Renk olarak çok rengi var. Şöyle yeşil, siyah. Şöyle yakınlaştırayım size. Kahverengi. Çok güzel. Şöyle bir bakarsınız omuzdan ta şeye kadar kollarında böyle kaplanlı taşla gidiyor iki tarafında. Ve bej rengi. Şöyle koyu yeşil, nefti rengi ve açık böyle pudraya yakın. Şöyle göstereyim size. Daha açık ton rengi böyle. Baktığınızda bejle pudrayı böyle açık çok güzel bir pudra rengi. Eflatun. Çok rengi var. Yeni geldi. Çok güzel. Bayıldım bu modele. Ve lacivert. Şöyle baktığında kaç renk? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 rengi var.
Bir de yeni gelen şöyle kolları düşük kol ama böyle takma kol, şöyle yakasında taşlı, şöyle komple yaka detayında ve kenarında şöyle yırtmaç gibi küçük bir yırtmaçları var iki tarafında. Şöyle bir de iki renk. Beden olarak S, M, L ve ekru rengi. İki rengi var. Bu modellerimizin renklerini daha önce de vardı. Çünkü renkleri kalmamıştı. Şöyle detaylı, şöyle küçük bir kolunda detayında şöyle taşlı bir güzel bir iki kolunda da var. Bisiklet yaka, seri M, L, X, L üçlü. Renk olarak siyah, bordo, kahverengi, gri, yeşil, ekru. Bakın kaç rengi var. Çok güzel. Daha doğrusu çok rengini istiyordular. Yeşil, bordo, kahve biliyorsunuz trend bu sene. Ve siyahla gri rengi geldi. Ve bej rengi. 6-7 rengi var. Bir de son gelen şöyle yaka kısmında böyle dik yaka olduğunda şu detayı çok hani çok hafif tüylü ve kol detayında böyle komple omuzdan ta aşağıya kadar böyle tüy detay gidiyor. İki tarafında da böyle aynı. Şöyle triko yeni modelimiz geldi. Haki rengi, eflatun, çok güzel bir renk. Kahverengi, siyah rengi, gri rengi. Bakın 5 rengi geldi. Bugünkü gösterdiğimiz bütün tüm yeni gelen modellerimiz devam. Tabii ki daha sezon bitmedi. Daha devam edeceğiz, göstereceğiz. Benim numaram 0549 636 82 22. WhatsApp, Telegram'dan ulaşabilirsiniz. Ben Irade. Herkese hoşça kalın.